Tarihin tozlu sayfalarında bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun en köklü ve bir zamanların en korkulan askeri birliği olan Yeniçeri Ocağı'nın sonunu getiren olayı, yani Vaka-i Hayriye'yi konuşacağız. Yıl 1826. Sultan II. Mahmud, devleti modernize etmek ve daha disiplinli bir ordu kurmak istiyor. Ancak önündeki en büyük engel, artık bir isyan ve fitne yuvasına dönüşmüş olan Yeniçeri. Sultan Mahmud, sabrın sonuna geldiğinde kararlı bir adım attı. Ve halkın da desteğiyle Yeniçeri Ocağı'na karşı harekete geçti. İstanbul sokakları adeta bir savaş alanına döndü. Bu kanlı ama devletin geleceği için hayırlı olarak görülen olayın sonunda yaklaşık 400 yıllık bir devir kapandı. Peki sizce bu olay gerçekten hayırlı mıydı? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.